Arkadaşlar, Oto Start kanalından hepinize merhaba. Bugün Renault Koleos'la birlikteyiz. Videoya geçmeden önce bize araç teminini sağlayan Konya Çelik Motorlu Araçlara ve İzzet Çelik Bey'e teşekkür ediyoruz. Şimdi yanımızdaki araç D sınıfında Renault'un temsilcisi Koleos modeli. Kadjar'ın bir büyüğü. Hemen tasarımıyla başlıyorum ben. Önden baktığımızda araç biraz daha premium'a göz kırptığını hissedebiliyorsunuz. Özellikle Renault'un bu çok şık olan C şeklindeki LED farı ve içeride yanan LED Pure Vision diye satılan far sistemi arabanın önden görüntüsüne çok şık bir hava katmış. Şimdi arabaya uzaktan baktığımızda zaten heybetli duruşunu direkt hissedebiliyorsunuz. Bunda kaputtaki bu 4 tane kas çizgisi çok güzel bir rol oynamış. Orta tarafta zaten Renault logolarını büyük kullanıyordu. Koleos'ta biraz daha büyütmüş ve sağında ve solunda kromajlı parçalar, ortasında piyano bilek parça kullanmış. Çok güzel bir hava katmış. Aracın altında da tamponunda da kromajlı parçalar premium hissiyatını arttırmış gördüğünüz gibi. Şimdi yavaş yavaş yan tasarıma geçelim. Araba yandan çok daha heybetli duruyor. Koleos'un yan tasarımda benim en çok dikkatimi çeken farın üstteki led kısmı gördüğünüz gibi kromajlı bir parçayla birleşmiş. Bu kromajlı parça ön çamurluktan kapıya kadar devam ediyor. Hatta kapıda şöyle birazcık da şekilli bir hal almış, hava girişi efekti verilmiş. Yani hava girişi olarak çalışmıyor ama uzaktan baktığınızda bu parça arabaya bence çok premium bir hava katmış. Bu arada aracımızda 19 inç jantlar var. Bunlar opsiyonel janttır. İkon paket satın aldığınızda bunlar gelmiyor. Aracın yan tarafta önde kullanılan kromajlı parçalar burada da devam etmiş. Kapı kollarında, kapı çerçevelerinde ve aşağıdaki tek parça krom çizgiyi yukarıdaki kromajlı renk görünümündeki tavan barı tamamlıyor. Güzel bir hava katmış. Yani arabaya yandan baktığınızda gerçekten çok heybetli duruyor. Resimlere baktığımızda ben cidden bu kadar büyük bir araba beklemiyordum. Yanına geldiğimizde arabanın heybetini, ihtişamını bizzat görmüş bulunduk. Koleos'un arka tasarımındayız. Ön ve yan tasarımda dediğimiz gibi araçta oldukça güzel kromajlı parçalar kullanılmış. Aşağıdan başlıyorum bu sefer. Gördüğünüz gibi aşağıda kromajlı bir difüzör bizi karşılıyor. Şimdi araçta kullanılan kromajlı parçalar ne fazla olmuş ne eksik kalmış. Gayet güzel dozajında olmuş. Güzel bir hava katmış. Arka tarafta da Renault'un yeni nesil araçlarında ön tarafındaki imzayı söylemiştik C şeklinde. Arka stoplarda ise gördüğünüz gibi böyle biraz daha birbirine yaklaşan ve logoya kadar gelen uzatma bir far yapısı var. Koleos'a da bu çok yakışmış. Bu far yapısı ilk çıktığında benim çok hoşuma gitmişti ama en çok bence Talisman'a yakışıyordu. Bir de Koleos'a yakışıyor. Çünkü arka tarafın geniş heybetli olması bu farın tasarımda daha ince, daha hoş görünmesine katkı sağlamış bence. Ortada gene bir Renault logosu ve kalın puntolarla yazılmış marka ismini görebiliyorsunuz.
Arka tarafta özellikle şu çizgi benim çok hoşuma gitti. Farın bitiminde çamurluklarda gördüğünüz gibi buraya bir boyutlu hava katmışlar ve güzel bir hava katmış. Özellikle akşam böyle ışık oyunlarında güzel efekt katıyor arabaya. Şimdi aracın bagajına geçmeden önce anahtarından biraz bahsedeyim. Aslında aracın tasarımı çok premium, çok güzel. Araç da premium, D sınıf bir araç. Fakat anahtarını gördüğünüz gibi Renault'un klasik bir anahtarı. Ön taraf çerçevesi kromlu, arka taraf beyaz, seramik görünümü ve ortada Renault'un logosu var. Yani bu anahtar biraz daha şık olabilirdi bence bu araç için. Şimdi aracımızda elektrikli bagaj kapağı var. Bagajı tuşa bastığınızda kendiliğinden açılıyor. Yani açılma süresi çok yavaş değil. Özellikle Hyundai Tucson'la kıyaslarsam, Tucson videomuz kanalda mevcut, onu izleyebilirsiniz. Tucson'un bagajı biraz daha yavaş açılıyor. Tabii o biraz C sınıfı, bu D sınıfı. Aradaki farkı da hatırlatalım. Koleos'un bagajındayız. Çok geniş bir bagaj sizi karşılıyor. Bagajın her tarafında kaliteli keçeler kullanılmış. Zeminde kalın bir malzemeyle gördüğünüz gibi yaklaşık bir parmaktan bir tık daha kalın malzeme kullanılmış burada. Alt tarafta ise eşyalarınızı koyabileceğiniz böyle güzel bir köpükten göz yapmışlar. Her iki tarafta da, sağda da solda da eşyalarınızı saklayabileceğiniz bir göz mevcut. Sol taraftaki gözde bir güç çıkışı var. Bagajda benim tek beğenmediğim aydınlatmaları görüyorsunuz. Yani sarı ampul kullanılmış. Bunlar da led olsa çok güzel olurdu. Bu arada pandizotumuz gördüğünüz gibi şöyle seyyar şekilde şuraya kapatıp açabiliyorsunuz. Aynı zamanda buradan sökebiliyorsunuz. Bagajda güzel bir detay var. Hemen bagajı açtığınızda şuradaki kancaları çekerseniz karşıdaki koltuk kendiliğinden iniyor. Burayı çekerseniz de o koltuk iniyor ve yani tam bir düz sayılmasa da oldukça düz yükleme hacmi kazanıyorsunuz. Gayet güzel bagajı, ben çok beğendim. Koleos'un bagajı ile ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Gene tuşa bastığımızda bagaj otomatik bir şekilde kapanıyor. Gördüğünüz gibi yani kapatma hızı yeterli seviyede. Şimdi gelin arka koltuğa geçelim. Bakalım orada nasıl bir yaşam alanı bizi bekliyor. Renault Koleos'un arka koltuğundayız. Ben koltuğa oturur oturmaz kaliteli bir araçta olduğumu direkt hissettim. Koltukları çok kaliteli. Ortası delikli deri. Kenarlar ise tek parça deriden yapılmış ve koltuğun sertliği vesaire çok hoşuma gitti benim. Yalnız sadece biraz daha yüksek baldır desteği olsa daha güzel olurdu. Genel itibariyle ben yüksekte oturuyorum. Kokpite yukarıdan bakıyorum. Ön koltuk, bu yolcu koltuğunu kendime göre ayarladım ve çok ciddi bir diz mesafesi var. Koltuğun altına yalnız ayaklarım tam girmiyor. Yani koltuk çok yukarıda değil. Ayağımı uzatırsam çok rahat edemeyebilirim ama diz mesafesi olarak gayet güzel. Baş mesafesi ise yaklaşık 5-6 parmak var. Bu arada aracımızda opsiyonlu olarak cam tavan var arkadaşlar. Onun da birkaç santim tavanı aşağı indirdiğini söyleyelim.
Her iki koltuğumuzda eşya selesi mevcut. Kapılardan devam edeyim. Kapıların yukarısı yumuşak malzeme. Ortasında ahşap görünümlü çerçevesi krom olan bir parça kullanılmış. Güzel premium bir hava katmış. Kol dayama bölümü yumuşak. Yani gayet güzel bir hava var burada. Koltuğumuzun ortasında iki tane bardaklığın olduğu bir kol dayama mevcut. Yalnız buradan bagaja ulaşamıyorum. Arka yolcular için konforlu sayılabilecek bir özellik de gördüğünüz gibi ön kol dayamanın arkasında iki tane hatta kromajlı bir parçayla kaplanmış hava girişi var. Buradan USB şarj yerlerini görüyorsunuz ve bir de güç çıkışımız mevcut. Aynı zamanda bir tane de AUX girişi ortada mevcut. Yani buradakiler çok güzel. Yalnız buradaki şarj girişinin, USB girişinin bir tanesini yeni nesil Type-C yapsalar çok daha güzel olurdu bence. Arabada şaft tüneli yok denecek kadar az. 2-3 parmak kadar. Yalnız ben ayağımı koyduğumda kol dayamayla arasına botum olmasına rağmen giriyor. Gayet rahatım. Hatta yukarıda gene güzel bir baş mesafem de var. Yani orta tarafta da yetişkin seyahat edebilir. Gayet de rahat yolculuk edebilir. Aracın arka tarafını çok beğendik. Bakalım ön tarafı o kadar beğeneceğiz mi? Şimdi ön koltuğa geçiyorum. Renault Koleos'un sürücü koltuğundayız arkadaşlar. Hızlıca kapılardan başlıyorum. Kapıların yukarısı arkada olduğu gibi yumuşak malzeme. Kol dayadığımız yer gayet güzel. Hoşuma gitti benim. Yalnız Renault kullananlar bilir. Şu tuşlar özellikle alt modellerde de kullanılıyordu. Yani buraya biraz daha bu araca özel bir şeyler olması gerekir diye düşünüyorum. Bu arada sol ön camı otomatik açıp kapatabiliyorsunuz ama geri kalan 3 camı otomatik tek tuşla açamıyorsunuz. Basılı tutmanız gerekiyor. Yani D sınıfı bir SUV için bence bütün kapılar, bütün camlar otomatik inip kalkması gerekirdi. Ön tarafa geçelim. Ön konsolun yukarısı yumuşak. Burada gördüğünüz gibi yan kapılarda kullanılan parça burada da kullanılmış. Yalnız burası bence çok hoş olmamış. Yani güzel bir hava katmak için yapmışlar ama çok küçük kalmış. Biraz eğreti durmuş bana göre. Daha uzun olsa daha şık durabilirdi ama tabii yer de yok. Yani buraya farklı bir şey düşünülebilirdi. Multimedya Renault'ların son neslinde kullanılan multimedya ile havalandırma ile aynı. Buraya sonra değinelim. Aşağıya iniyorum. Multimedyanın klimanın altında bir eşya saklama gözü. Burada şöyle elimle görebiliyor musunuz bilmiyorum ama aşağıda güzel bir aydınlatması da var buranın. Bir güç çıkışı, iki tane de USB girişi var. Bu USB'lerin biri bence Type-C yeni nesil şarj girişi olmalıydı diye düşünüyorum. Hemen onun arkasında vites topuzumuz var. Vites konsolu güzel bir kromajlı ve piyano bilek parçayla çevrilmiş. Güzel premium bir hava katmış burası. Vitesin sağında ve solunda böyle aracın SUV olduğunu gösteren, yani tutabileceğimiz güzel yerler yapılmış. Yalnız burası da deri görünümlü fakat yumuşak malzeme değil. Yani burası da bir tık kaliteli olabilirdi. Özellikle uzun yolda yani dizinizi buraya yasladığınızda biraz rahatsız olabilirsiniz. Sadece şuradaki kromajlar ve dikişler çok güzel olmuş. Bu kromaj böyle konsolun devamına geliyor ve güzel bir hava katmış. Vitesin hemen arkasında gördüğünüz gibi bardaklıklarımız. Bu bardaklıkların şöyle bir özelliği var. Hem ısıtması hem soğutması var. İşte premium bir hava katmış bu araca burası. Kapattığınızda çok temiz toplu bir görüntü var. Kol dayama ise ileri geri hareket edebiliyor. Yalnız yükseklik ayarı yok. Bastığınızda direkt açılıyor. Gayet geniş sayılabilecek bir kol dayaması var. Koltuklardan devam ediyorum. Sürücü koltuğu ve yolcu koltuğu elektrikli ayara sahip. Bütün ayarlarını elektrikli bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Gayet güzel. Koltuğun yapısı, baldır desteği çok hoş. Ortası delikli deri, yanları düz deriyle kaplanmış, güzel bir hava katmış. Arka tarafta da desteği çok güzel. Öyle, özellikle elektrikli bel desteği uzun yolculuklarda size konfor sağlar. Aracın gelelim multimedyasına ve kadran grubuna. Şimdi bu multimedya yeni nesil Renault'ların hepsinde bu şekilde konsola dik bir şekilde sağında solunda havalandırma olacak şekilde geliyor. Yani bu araçta bence biraz daha güzel, biraz daha premium bir multimedya gelebilirdi. Standart bir ekran bu arada, opsiyon değil bu. Yani multimedyanın şöyle basayım ben size göstereyim. Dokunmatik hassasiyeti fena değil, gayet güzel. Yani bastığınızda hemen çalışıyor. Yalnız burada gördüğünüz ses açma ana menü tuşları fiziksel değil dokunmatik. Bunlar bence fiziksel olsa hem sürüş güvenliği açısından hem de kullanım kolaylığı açısından daha güzel olurdu diye düşünüyorum. Onun dışında multimedyanın çözünürlüğü güzel. Yalnız şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Renault'un yeni Captur'unun incelemesini kanalımıza koymuştuk. Orada kullanılan ekran çok daha güzeldi. Tabi bu Koleos'un da artık makyaj zamanı, değişim zamanı geldi. Muhtemelen buna da o tarz bir multimedya gelecektir. Onun için yani biraz daha Koleos eskidiği için bu ekrana idare eder diyebiliriz. Şimdi geri vitese aldığımda alt tarafta gördüğünüz gibi kılavuz çizgileri direksiyona göre hareket ediyor. Geniş bir geri görüş kamera alanı var. Yalnız ekran ikiye bölünmüş. Yukarıda gördüğünüz gibi ön ve arka park sensörlerinin yaklaşma ve uzaklaşma seviyelerini görebileceğiniz bir ekran var. Burası da D sınıfı bir araç için bence şurada yeni Captur'da da kullanılan 360 derece kamera sistemi gelmeli ki gelecektir diye düşünüyorum yenilenen Koleos'ta. Onu da söyleyelim. Aşağıda ise güzel bir klima tuşu var. Fiziksel tuşları buradan kontrol edebiliyorsunuz. Her iki tarafta da koltuk ısıtma ve soğutma özelliği var görebildiğiniz gibi. İki kademeli hepsi de. Şimdi direksiyona geldiğimizde arkadaşlar, Renault'larda klasik kullanılan direksiyonla karşılaşıyorsunuz. Ya sonuçta D sınıfı bir SUV araç alacaksınız. Bence bu direksiyon biraz daha farklı, biraz daha değişik şekilde olmalıdır. Yalnız bunu sadece Renault yapmıyor. Bunu Volkswagen grubu da yapıyor. Diğer gruplar da yapıyor. Yani artık maliyetten kısmak adına aynı parçaları pek çok farklı modelde kullanıyorlar. Hemen karşımızda ortasında hayalet ekranın bulunduğu, sağında ve solunda hararet ve benzin göstergesinin olduğu, manuel olarak benzin göstergesinin olduğu bir ekran bizi karşılıyor. Yani hayalet ekranda multimedya için söylediklerim geçerli.
Bence hayalet ekran da bu sınıf bir araç için biraz geri kalmış. Yani ilk üretildiğinde gayet başarılı diyebilirdik ama 2020-2021 yılı düşünüldüğünde birazcık eskimiş diyebiliriz. Yalnız netliği filan çok güzel. Bu arada renklerini değiştirebiliyorsunuz. Menü ayarlarını yapabiliyorsunuz bu kontrol tuşlarından. Ekranı bence makyajlanınca o Captur'da gördüğümüz daha kaliteli, daha güzel, daha büyük bir hayalet ekran olacaktır diye düşünüyorum. Aracımızda bu arada arkadaşlar karartmalı dikiz aynası mevcut. Opsiyon olarak satın alabileceğiniz cam tavan, elektrikli cam tavanda buradan kontrol edebiliyorsunuz. Perdeyi dahi elektronik bir şekilde kapatıyorsunuz. Gayet güzel bir özellik. Bu arada arkadaşlar söylemediğim birkaç şeyde hemen değinmek istiyorum. Arabada start stop var. Gördüğünüz gibi yalnız burası da işte Renault'un alt modellerinde kullanılan parçayla aynı. Yani şuraya biraz daha böyle farklı renk, kromajlı parça kullanmaları gerekirdi diye düşünüyorum. Değinmediğim bir özellik daha var. Aracın direksiyondan sesli kontrol özelliği var. Buraya bastığınızda gördüğünüz gibi basıyorum şimdi.
Hangi öğeyi seçmek istersiniz?
Radyo.
Ne söylemiştiniz?
Radyo.
FM radyo menüsündesiniz.
Yani çok kullanışlı sayılmasa da gayet güzel. Uzun yolda yani elinizi işte buradaki tuşlara zorlanırım dersiniz. Sesli bir şekilde kontrol edebilirsiniz. Buradan tekrar bastığınızda bu sistemi kapatabilirsiniz. Evet, Renault Koleos'un bu sefer sürüş testini yapamayacağız maalesef çeşitli sebeplerden dolayı. Yeni videoda Renault Koleos'un sürüşüne de değineceğiz arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.